İstedim. Çok istedim. Ama yapamadım. Yetemedim. Senin beni gördüğün gibi biri olmak istedim. Kim o kadar iyi olabilir ki? Bana bakıp nasıl gördün o kızı? Senden başka kimse görmüyor o kızı. O kız sevilmeyi hak ediyor. O kız affedilmeyi de hak ediyor. O kız seni çok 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 seviyor Ömer. Seni bu hayattaki her şeyden çok seviyor. Ama ben hak etmiyorum. Ben seni sevmeyi hak etmiyorum. Ben seni bir yere sakladım. Sonra da sanki sakladığım yeri unuttum. Sonra bir baktım gitmiştin. Şimdi de ben gidiyorum sevgilim. Elveda. Ne yaptın bana Ömer? İstemiyorum seni. Gitmek istiyorum. Bırak beni. Bırak ya da al. Buradan çık ve geri al beni. Ömer. Ömer. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bırak beni. Ya da al beni. Bırak gideyim.
Oyunun sonu yaklaştıkça karanlık çıkmaz bir sokakta bulmaz insan kendini. Oyunun sonunda her yol ayrı bir sondur.
Abla? Geldim. Ne yapıyorsun sen bakayım?
Artık birini seçemezsin. Her yerde olmalısın. Her şeyi bilmelisin.
Tevfik, sabrımı sınıyorsun. Ramiz aradı mı?
Hayır.
Ali? Ali bir şey kuruyor mu? Ali dayı ile ilgili bir şey biliyor mu?
Hayır, bir şey bilmiyorum.
Hadi ortak. Gelmiyor musun?
Çünkü bir hata, gözden kaçan tek bir söz, her şeyi kaybetmek demek.
Kimle konuşuyordun?
Önemli biri değil. Vurdulu kırdılı bir şey oynuyor mu bari?
Ezel. Kim olduğumu sormuştun ya bana. Ben suçluyum. Nereye gidersem gideyim suçumla gideceğim. Sonra ablaydım ben. Artık değilim. Ha, anneyim. Bir şey yapılması gerekiyorsa önce onu yaparım. Belki sonra pişman olurum ama yaparım. Bir de ben kendimden sıkıldığımda giderim Ezel. Bana kim olduğumu sormuştun. Ben bu kadarını biliyorum. Bu kadarını alıyorum yanıma. Ben de gel. Gerisini beraber öğrenelim. Aslında kimiz biz? Beraber keşfedelim.
İmkansız demiştin.
Evet. Ama benden imkansızı isteyen bir adama aşık oldum. Senden istediğini sana vermemi istiyorsan aynısını senden istiyorum. Gel benimle. Gel bizle.
Ya yürümezse?
Yürümezse yürümesin. Ben senden hayatını istemiyorum ki. Hayatını bırakıp yanımda olmanı istiyorum. Benle gel. Yanımdaki koltukta otur. Gerisini hayal edelim.
Sabah konuştuğumuz şey. Sen burada kal. Bu sefer ben varım, artık kaçma. Babandan kaçmana gerek yok artık. Cengiz'den kaçmana gerek yok. Artık kaçmak istemiyorsan kal. Benimle kal.
Ben onlardan kaçmıyorum ki. Onlar umurumda değil ki. Ben Ömer'den gidiyorum Ezel. O gün beni öptüğünden beri diğerleri umurumda değil. Ömer'i aldatıyorum. Ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama içimde, kalbimde Ömer'i hiç aldatmadım. Onu sevmekten hiç vazgeçmedim. Şimdi terk ediyorum onu. Şimdi kaçıyorum ondan. Çünkü sana aşık oldum.
Yazık değil mi ona?
Elimde değil. Elimde değil. 12 yıl sonra ilk defa kalbim olduğunu hatırladım. Kötü, kusurlu, çirkin, katı. Ama bana bir kalbim olduğunu hatırlattın. Elimde değil. Vazgeçemem bundan. Senle ya da sensiz. Tekrar çalıştırdığın kalbimi alıp gidiyorum buradan. Son dakikaya kadar bekleyeceğim seni.
Eyşan.
Haklısın. Birkaç iyi yılımız oldu. Unutma onları.
Hayır ya.
Ve her şey için affet beni.
Hayır Eyşan.
Allah kahretsin. Buldun mu? Kamil sen bari iyi bir şey söyle. Her şey böyle bir anda nasıl dağıldı?
Buldum. Buraya gelsen iyi olur Ezel. Yukarıda birileri var.
Dayı mı?
Değil. Başkaları. Aşağıda da birileri var. Bir de araba. Şimdi buraya gelsen iyi olur. Çünkü önce görmedim. Ama daha sonra fark ettim.
Dayı mı?
Benden önce gelmiş. Öylece duruyor. İzliyor. Bir oyun oynuyor gibi değil Ezel. Yalnız kalmış gibi. Gelsen iyi olur.
Buraya daha önce de gelmiştim. Bir daha gelmeyeceğime yemin etmiştim diyorsan eğer, neyi nerede yanlış yaptığını soruyorsan durmadan,
Eyşan, Allah kahretsin Eyşan!
ya çaresiz yaslanacaksın arkaya, teslim olmanın huzuruyla olacaklara, ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. 3 gün, 5 gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla. Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Odandan çıkman gerekmez. Otur öylece ve dinle. Dinleme bile. Sadece bekle.
TL 34 sefer sayılı Ay Hava Yolları'na ait Gidecek uçağa binecek yolcularımız lütfen A kapısındaki yerlerinizi alınız. TL 34 sefer sayılı Ay Hava Yolları'na ait İspanya'ya gidecek uçağa binecek yolcularımız lütfen A kapısındaki yerlerinizi alınız.
Anne, niye bakıyorsun oraya? Babamı mı bekliyorsun?
Hadi gel gidelim.
Ben giderim. Çocuk muyum ben?
İyi peki. Şurada hemen.
Tamam.
Çabuk ol.
Bekleme bile. Hiç kıpırdamadan dur öylece. Yapayalnız.
Alo?
Baba.
Cevap en derinlerden sen çağırmışçasına vuracaktır suyun yüzüne. Dünya sonunda özgürce sunacaktır kendini sana. Maskesinden sıyrılmak için başka seçeneği yok. Yuvarlanacaktır sonunda ayaklarının dibine.
Plan ne Ezel? Ne yapacağız?
En zorunu Kamil. Bu kadar çırpınmak yerine sabahtan beri yapmamız gerekeni. Hiçbir şey.
Gidemedin. Gidemedin.
Can, bana bir su alır mısın?
Anne evimize gidelim. Bak babam da geldi. Çok merak etmiş. Hadi evimize gidelim.
Can!
Yalnız gitmeyecektik. 3 kişi gidecektik.
Ezel mi? Onunla mı gidecektin?
Ezel mi? Ne Ezel'i? Sen herkesi kendin gibi mi zannediyorsun Cengiz? Ezel senin arkadaşın, benim değil. Senin.
Ama ben gördüm. Halhalı gördüm. Sonra onunla...
Ezel değil, başkası. Ama gitti. O gitti. İkimizi de istedi. Beraber gidelim buradan dedi. Dönmesi gerekiyordu, döndü. Biz kaldık.
Kim? Ezel değilse kim?
Ne fark eder? Yakışıklı biri. Senden uzun boylu. Gözleri senin gibi mavi. Ama gülüşü daha içten.
Kim?
Ne fark eder? Biri işte. Senden daha yapılı, senden daha dürüst, senden daha sorumlu. Tanışmak istedi seninle.
Kim?
Ne fark eder? Senden daha iyi yatakta. Senden daha haşin.
Kim?
Ne fark eder? Sen değildin. Bir gecelik bir şeydi. Senden alamadığım her şeyi aldım o gece ondan. Kimden aldığım ne fark eder? Gel dedi. Ama gidemedim bak. Kaldım seninle, senin gibi. Can acıttım, kötülük yaptım. Ama o kadar seviyormuşum ki demek ki seni. Gidemedim. Ben de senin direğinim demek ki. Hala istiyor musun beni? Sen beni affet, ben de seni affederim. Affedecek misin? Şimdi yeniden başlamak istiyor musun? Yeniden başlayalım dersen işte şimdi kabul ederim. Affedecek misin beni?
Affedeceğim. Affedeceğim. Her şeye yeniden başlayalım. Ödeştik. Hadi gel evine geri dön. Gel evine dön. Affediyorum.
Anne, iyi misin anne? Geçti. İyi misin anne?
Sağ ol Cengiz. Sağ ol.